Merhaba Terazi Burcu. Evet, ben de yükselen Terazi Burcu'yum bu arada. E, doğum günleriniz geçti ama olsun, geçmiş doğum günlerinizi kutluyorum. Evet Terazi Burcu, birazcık tabii e, meraklı olabilirsiniz. Ay düğümleri Terazi Koç aksına geçti. Güney ay düğümü Terazi'de, Kuzey ay düğümü Koç'ta nasıl beni etkileyecek diye biraz böyle size bu konuda da bilgi vereceğim. Şimdi tutulma, en son tutulma aslında Boğa burcunda yirmi sekiz Ekim'de gerçekleşecek ve burada Mars, Merkür, Güneş kavuşumu, öbür tarafta ayın yaptığı açılarla beraber sizi daha çok genel anlamdan söylersem eğer evlilik eviniz, ortaklaşa paralarınız ve kazançlarınız alanında çok ciddi anlamda etkiliyor. Uçak geçti bu arada. Evet, hemen bir bakıyorum. Satürn'ün özellikle yükselenize yaptığı açı biraz size sorumluluk yüklüyor. Yani bu hayatta biraz da bu taşın altına elimi koymam gerekti, gerekiyor dediğiniz zamanlarda olabilir. Ya da daha fazla çalışmam gerekecek dediğiniz zamanlar da olabilir. Fakat bu enerjiyi de buluyorsunuz kendinizde. Daha yoğun bir tempoya girebilirsiniz. Daha e, farklı bir iş kolu seçebilirsiniz. Ama baktığım zaman para kazanmak e, sizin için bu aralar inanılmaz derecede önemli. Para harcamak da istiyorsunuz ve özellikle belki şu son dönemlerde, belki bir iki haftadır fazlaca para harcamış olabilirsiniz. Tabii Ağustos'ta da harcamış olabilirsiniz. Gezegeniniz retroydu. Ama biraz dura, durmuş olabilirsiniz ve şu anda o enerji fazlaca aktif. Lütfen kazancınızdan fazla harcamayın. Mümkün olduğu kadar da paranızı değerlendirmeye çalışın. Çünkü Jüpiter sizin sekizinci evinizden geçiyor. Yani toplu alanlarınızı güçlendiriyor. Yani ortaklaşa paralar, eşten gelen paralar ya da miras alacak, verecek gibi konulardan ya da nafaka gibi konulardan para almanız mümkün. Yine e, mahkeme olaylarınıza da aslında bereket veriyor, şans veriyor size. Şimdi e, bu tutulma sizin aslında bu alanınızda oldu. Yani başkalarının paraları ya da kendi biriktirdiğiniz toplu paralarınızla alakalı bir alanda oldu. Bu e, konularda belki bir karar almak, belki para biriktirmeye karar vermek, belki bir yatırım yapmak gibi bir karar alacak olabilirsiniz. Ya da bir yatırımınızın sonucunu alacak olabilirsiniz. Tabii bu nedir? Mesela bir mirasın e, işte belli olması gibi ya da bir e, vadeli bir mevduatınızın çıkması gibi bir enerji verebilir. Yine uçak geçiyor. Çok şanslısınız, deminden beri geçmiyordu. Evet, dinliyorum şu anda.
Evet, sesim geliyordur umarım. Şimdi e, dikkat etmeniz gereken ama şanslı olduğunuz nokta toplu paralarla alakalı nokta. Ama bu arada çok fazla çalışmak istiyorsunuz demiştim. Şimdi Satürn beşinci evinizde olması son iki buçuk yıldır belki de aşk, çocuklar alanınızda sizi biraz sorumluluk yüklüyor. Biraz daha mesafeli olmaya başladınız. Hani belki çocuklarınız büyüdü, belki aşk konularında eğer bir ilişkiniz varsa ciddiyete taşıma kararı aldınız. Ama bir boyut değiştirdi. Belki bir mesafe kondu araya ya da ayrıldınız e, bu iki buçuk sene içerisinde ve evlenebileceğiniz insanla tanışmış bir dahi olabilirsiniz. Şimdi bu Satürn tabii altıncı evinize geçtiğinde size daha çok e, hem çalışmak, yani çalışma arzunuz çok fazla ya, çalışırken biraz konforunuzu ve keyfinizi unutma enerjisi verebilir. Çünkü o an, alanda hem birazcık böyle yoğunluk hem psikolojik e, birazcık çalışma isteği artmış olabilir. Yine çalışma hayatınızda beraber çalıştığınız insanlarla alakalı bazı konular da gündem olabilir. İşte iş yerinizde insan sayısı azalmış olabilir. Ama e, aslında baktığım zaman Venüs'ün de on ikinci evde olması doğru düşündüğünüzü, şu anda e, aslında sevgi enerjisinin çok olduğunu ama buna rağmen de bazen bu tutulmanın verdiği özellikle çok sert açılar var. Mars'ın ayla olan e, açısı, Plüton'un açısı, bir dönüşüm yapma ihtiyacı inanılmaz fazla. Ve bununla alakalı aslında siz dönüşümleri e, Kasım itibariyle başlayabileceksiniz. Ve Kasım itibariyle ki Mart'ın özellikle sanırım yirmi dört Mart'ta tutulma, e, şu anda verdiğiniz kararları aslında o dönemde yeniden gözden geçireceksiniz. Belki de kendinizi alkışlayacaksınız. E, bence sizin için çok olumlu bir süreç. Yine notlarıma baktığımda e, bu dönemde sizin de yaratıcı becerileriniz, e, kafanızdan geçen konulara uygulanabilir olması mesela önemli. Yine e, hobi, astroloji ya da buna benzer konularda eğitim almanız özellikle iki bin yirmi dörtten sonra çok açık görünüyor ve bu alanda da bayağı bir şanslı görünüyorsunuz. E, bu arada baktığımda e, Venüs sekiz Kasım'da, e, evet sekiz Kasım'da sizin birinci evinize giriyor. Eğer bir estetik gibi ya da bir buna benzer hani e, fiziksel olarak yapmak istediğiniz herhangi bir şey varsa, sadece estetik değil tabii, bu kıyafet alımı da olur. E, yine maddi olarak bir yatırım da olabilir. Çok uygun zamanlar, güzelleşeceksiniz, ışığınız artacak. O yüzden şanslı. E, yine bakalım. Evet, estetik bakım konularına ben not almıştım zaten.
Şimdi bu tutulmalar size e, ilişkiler alanında birazcık e, yormak demiyorum ama ben sen dengesini çok oluşturmanız gerekiyor. Yani biz olayını siz yapamazsanız eğer sıkıntı çıkabilir. Özellikle uzun vadeli ilişkilerde. Şimdi terazi e, daha çok biz diyen bir taraftır. Hani daha çok işte ilişki, e, işte kendini feda etmek değil de bir şekilde hani koçun bir çeşidi aslında onda bir bencillik vardır. Hani sevgi arsızdır, flörtü sever, sevgi duyulmasını sever, ilgi ve alakalı e, ya da iltifatı çok sever. E, koç yani kuzey ay düğümü koç, yani gitmemiz gereken alan aslında koç. Koç da daha bencildir, daha hızlıdır, biraz maymun iştahlıdır. Evet, birazcık takılmayı bırakmamız gerekiyor. Daha çok koç enerjisine girmemiz gerekiyor. Bu da nedir? Hem bireysel olacağız, hem ilişkimize sahip çıkacağız ama sürekli ben demeyeceğiz ya da e, sürekli ilgi ve alaka beklemeyeceğiz. Biraz daha e, kendi kendimize yeter vaziyette olacağız. Yani birilerinin bize motivasyon vermesini beklemememiz gerekiyor bu dönemde. Çünkü çok onu bulamayacağız. Bazı tabii aslında terazi koç aksı sadece bize değil, yani terazi ve koç burcuna değil, tüm burçlara ilişkiler anlamında bazı deneyimler kazandıracak. E, neredeyse bir on beş ayımız falan kaldı. O yüzden siz de e, ilişkinize dair e, neler hissediyorsunuz, ne yapmanız gerekiyor? Hayat size bunu gösteriyor. Ama dediğim gibi çok fazla bir şey beklemeyin. Daha çok bireysellikler e, ön planda olacak ve orayı destekleyecek. Yani yalnız verdiğiniz kararları hayat destekleyecek. Evet, ve bir uçak geçiyor tekrar ve ben size iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.